Piyasalara pek bakmak istemediğimiz günlerdeyiz. Ne zaman baksak ortalık kıpkırmızı. Şu anda vadelilere bakıyorum. Yine Nasdaq yüzde bir nokta on yedi, S and P beş yüz yüzde bir nokta sıfır iki, Dow Jones yüzde sıfır, Dow Jones yüzde sıfır nokta seksen altı düşüşte. V I X yine yukarı doğru gitmiş. Gerçi çok yüksekte değil. Keşke daha şöyle bir gitse iyi olacak, bir rahatlayacağız. Bu sefer Almanya'da düşüyor, Avrupa'da düşüyor. Bakın Çin yüzde iki nokta on üç, Nifty eksi kırk sekiz, Hang Seng teknoloji hisseleri eksi bir seksen beş, orası da düşüyor. Bu sefer her yere yayılan bir düşme var. E tabi kripto da bunun altında kalmaz. Kripto bir seksen bine kadar indi. Şimdi azıcık toparlamış, seksen üç binde görüyorsunuz ama kriptolarda da katliam devam ediyor. Tabi bütün bunlar da şu soruyu akla getiriyor. Ayı geldi mi? <laughs> Özellikle açığa satmaya seven shortçuların çok merakla beklediği ayı gelmiş olabilir mi? Teknik olarak henüz gelmedi, onu söyleyebilirim. Çünkü ayının teknik olarak gelmesi için mesela S and P beş yüzün zirveden yüzde yirmi gerilemiş olması gerekiyor. Henüz yüzde yedi buçuk civarında bir gerileme var. Nasdaq düzeltme bölgesine girdi. yüzde on ile yüzde yirmi arasıdır. Nasdaq orayı kırdı, oraya girdi. Kripto tabii kendi içinde başka bir dünya ama henüz ayı gelmedi. Onu söyleyebilirim ama sanki kapıyı çalıyor. Ve ayının gelmesini bizzat isteyen birisi var. Bizim sarı kafa Donald Trump. Bu hafta sordular ona, resesyon geliyor mu sizce dediler. Gelmiyor diyemem dedi. Daha doğrusu biraz daha nüanslı konuştu ama sizi acı kışkırtmak istiyorum. Ve piyasaları daha da korkuttu. Hazırsanız bir piyasa turu yapacağız. Hakikaten gelişmeler enteresan. Ayı geliyor mu gelmiyor mu kendi kararınızı kendiniz verin ondan sonra. Önce kriptodan başlayalım. Beni çünkü kriptodaki gelişmeler çok şaşırtıyorlar. İyi haber akışı kriptoda adeta durmuyor. Neden durmuyor? Bitcoin stratejik rezerv olarak ilan edildi. Amerika Bitcoin satmayı yasakladı hazinesine. Buna karşın Hazine Bakanı'na ve Ticaret Bakanı'na yetki verdi. Eğer bütçeye yük yaratmayacak şekilde Bitcoin edinmenin yolunu bulursanız lütfen biriktirmeye devam edin dedi. Bu cuma günü Başkan Trump'ın da katıldığı büyük bir Bitcoin toplantısı yapıldı ve orada özellikle stablecoin'ler tarafındaki gelişmelerden bahsedildi. Stablecoin'lerle ilgili yakın zamanda bir yasa gelecek büyük ihtimalle. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri stablecoin'leri doları güçlendirmek için önemli bir araç olarak görüyor. Stablecoin'lerin hepsinin arkasında Amerikan hazine kağıtları var. Yani siz gidip bir tane Tether aldığınızda mesela Tether gidip o paranın kendi komisyonunu kestikten sonra tabii geri kalanıyla hazine kağıdı alıyor. Paranızı orada saklıyor. Bu nedenle pratikte stablecoin'ler Amerikan dolarının dijitalleşmesi anlamına geliyor. Bunu destekleyeceklerine dair açıklamalar yaptılar. İki tane kanun şu anda meclise gelmek üzere ve muhtemelen hem demokratlardan hem cumhuriyetçilerden destek alacaklar büyük oranda. Ona rağmen kripto düşmeye devam etti. Başkan Donald Trump dedi ki A B D'yi bir kripto ülkesi haline getireceğiz. Bu konudaki en güçlü ülke haline geleceğiz. Pek çok C E O, mesela Coinbase'in C E O'su açıklamalar yaptı. Harika bir toplantıydı. Gelişmeler beni heyecanlandırıyor. Bine yakın yeni insan işe alıyoruz diye. Ama Bitcoin'i yine de sattılar. Peki ne oluyor burada? Bir kere Bitcoin satışlarının arkasında piyasalardaki genel olumsuzluğun bir etkisi var. Piyasalar şu sıralar riskli varlıklardan uzaklaşıyorlar.
Bitcoin fiyatının ciddi bir bölümü artık nerede belirleniyor? Amerika borsalarında, çünkü Bitcoin E T F'leri var biliyorsunuz. O E T F'lerin başlıca müşterileri arasında hedge fundlar da bulunuyor. Onlar genel olarak bir riskten kaçma modundalar. Çünkü Trump onları korkutuyor. Bundan dolayı ellerinde Bitcoin E T F varsa onu da satıyorlar. Bu da Bitcoin fiyatı üzerinde baskı yaratıyor. Ama ben bu meselenin geçici olacağını düşünüyorum. Bitcoin fiyatı buradan aşağıya gider veya gitmez gibi bir iddiam yok. yetmiş bin de görebilir. Söyleyenler var, altmış bin de olabilir, her şey olabilir. Ama Bitcoin'in ana yönünün yukarı olacağına inanmaya devam ediyorum. Çünkü gelişmelerin tamamı çok olumlu. Amerika'da şu anda regülasyon ve kanun tarafında kriptonun önünü açacak çok fazla şey yapılıyor. Ama Bitcoin piyasası, kripto piyasası şu anda biraz kısa vadeli bakıyor. Peki kriptoda durum bu. Ama borsalarda ne oluyor? Borsaları korkutan gelişme bu abimiz. Donald Trump. Donald Trump bu pazar günü bir toplantıya katıldı. Orada sorular soruldu kendisine. Ve en önemli soru iki bin yirmi beşte resesyon gelir mi dendi kendisine. Bilmiyorum, böyle tahminleri yapmaktan hiç hoşlanmıyorum ama olabilir yani dedi. Çünkü biz dedi büyük bir ekonomik dönüşümün içerisindeyiz. Transition year'dayız, dönüşüm yılında ve kısa vadede bazı sorunlar, acılar yaşayabiliriz. Hayalimiz daha uzun vadede. Sonra da Trump'ın ağzından duymaya hiç alışkın olmadığımız bir şey söyledi. Artık biz Amerika olarak ekonomimize çeyrekler halinde, yani üç aylık mali performanslar halinde bakmamalıyız. Çin yüz yıl ilerisini düşünüyor. Biz de öyle düşünmeliyiz. Bu da kısa vadede biraz acı yaratabilir dedi. <laughs> İşte piyasalar bu haberi hiç sevmediler. Çünkü o bir zamanlar alıştığımız Donald Trump artık karşımızda yok. Zaten bunları anlatmıştım daha evvel bir videomda. Donald Trump ve Elon Musk neden borsaları sevmiyorlar, neden düşürmeye çalışıyorlar diye. Hatta biraz daha ileri gitmek gerekirse burada belki bir mini resesyon yaratmaya çalışıyor bile olabilirler. Neden? Bu sayede çünkü Amerika'da faizler düşüyor. Faizlerin düşmesi esas hedefleri. Bir yandan da Powell'ı da sıkıştırmış oluyorlar. Powell Cuma günü yine süper şuursuz bir konuşma yaptı bu arada. Dedi ki faizleri düşürmeye şu anda gerek yok. Ekonomi iyi gidiyor gibi. O sırada gelen bütün veriler aslında ekonominin bozulmakta olduğunu gösteriyorlar. Anladığım kadarıyla Donald Trump ve ekonomi kurmayları ekonomiyi daha da bozarak hem Powell'ı ikna edecekler faizleri düşürmeye hem de on yıllıklarda bono piyasasında da faizleri kıracaklar. O yüzden şu anda Amerikan piyasalarını longluyorsanız Trump'la mücadele ediyorsunuz demektir. Bir zaman bir laf vardı, never fight Fed diye. Şimdi never fight Trump denebilir belki. Ne demek bu? Fed para bollaştırıyorsa hisse al, sıkıştırıyorsa hisse sat gibi. Gerçi iki bin yirmi ikiden başlayan dönemde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört boyunca ben Fed'le zıtlaştım ve kazandım. Çünkü doğru hisseleri seçerseniz Fed'in sıkıştırmalarının bile fayda etmeyeceğine inanıyordum ve o dönemde nakit akışı bol olan teknoloji firmalarına odaklandık ve çok da iyi sonuçlar aldık. Şimdi ise Trump'la kavga edelim mi etmeyelim mi karar vermeye çalışıyoruz. Açıkçası iki üç haftadır kavgadayım, kavgayı kazanıyorum diyemem. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek Trump'ın politikaları hakkında, ama Trump'ın bir resesyondan en azından baktığımızda öyle söylüyor, korkmadığını ve politikalarından vazgeçmeyeceğini görüyoruz. Bu da oldukça ürkütücü çünkü Trump'ın politikaları resesyonu yaratan politikalar zaten. Yani bir yandan gümrük tarifeleri ve oradaki belirsizlik ortamı, bir yandan işten çıkartmalar, bütün bunlar kısa vadede ekonomiyi küçülten konular. Önümüzdeki haftalardan itibaren A B D'de istihdamda bozulmayı göreceğiz mutlaka. Niye? Çünkü özellikle kamu tarafında işten çıkarmalar başladı. Tam gaz devam ediyorlar. Zaten ilk emarelerini de alıyoruz ve Trump ben devam edeceğim diyor. Tabii nereye kadar devam eder? Borsa ne kadar düşerse Trump'ın görüşü değişir. Onu bilmiyoruz ama eğer şu anda Amerikan borsalarında yatırımcıysanız hem Trump'la kavga ediyorsunuz hem de Powell'la. Çünkü Powell da hala ekonomi iyi durumda, faizleri düşürmek için acele etmemize gerek yok diyor. Bu çarşamba ve perşembe günü A B D'nin üfe ve tüfe verileri geliyor. Ondan sonra belki fikirler değişir ama hala vaziyet böyle. Trump'ın etkisi sadece Amerika üzerinde de değil. Trump bütün ekonomik sistemi kökten değiştiriyor. Trump'tan önceki ekonomik düzen temel olarak neydi? Hala da öyle de yani Trump değiştirmeye çalışıyor. Amerika para basar. Bu parayla dünyanın istediği yerinden ithalat yapar. Kendi vatandaşlarını mala boğar. Amerikalılar da deli gibi tüketirler. Yurt dışında Amerikan doları kazanan şirketler de gelip o parayı tekrar Amerikan tahvillerine yatırırlar. Böyle bir mutlu mesut döngüydü. O döngü iki üç yıldır zaten kırılıyordu. Bir Çin'in artık Amerikan doları almaması, onun yerine altına gitmesi, BRICS gibi girişimler. Burada zaten çatlaklar oluşmaya başlamıştı. Ama Trump bu işi bitirmeye niyetli gibi gözüküyor. Başka türlü açıklayamayacağım gelişmeler var. Bütün Avrupa ile arasını bozmuş durumda biliyorsunuz bu Ukrayna meselesinden dolayı ve buna dertlenmiyor da. Mesela bu hafta Amerikan Hazine Bakanı Bessent'in bir açıklaması vardı. Kendisine sordular Almanya'nın kendi savunma sanayini geliştirmesi konusunda ne düşünüyorsunuz diye. Mutlu oluruz dedi. Çünkü Amerika tasarrufa gitmeye çalışıyor. Amerika artık ne NATO'nun yükünü taşımak istiyor, ne Avrupa'nın savunma yükünü taşımak istiyor. Bunları taşıyacak hali de yok. Zaten çok borçlanmış durumda. O yüzden Avrupa kendi kendini savunsun diyor. E bu tabii büyük bir değişim ve bu kadar değişimin de piyasalarda aşırı belirsizlikler yaratması mümkün. Trump'ın şu ana kadar gümrük tarifeleri biliyorsunuz Çin'e, Kanada'ya ve Meksika'ya uygulandı. Amerika'nın toplam ithalatının yüzde kırkı gibi bu ülkeler. Bunlardan hemen sonra Avrupa Birliği var. Şimdi Avrupa Birliği ile ilgili de muhtemelen gümrük tarifeleri gelecek. E bir yandan Trump Ukrayna'ya desteği tam anlamıyla kesmiş durumda. Elon Musk gitti bu hafta Polonya'nın bir bakanıyla kavga etti internet üzerinden. İşte bu Ukrayna meselesi üzerine. Yani Avrupa ile ilişkilerde değişiyor. Bu haftada köklü bir değişiklik var ve bunu sadece siyasi olarak okumayın. Ekonomik tarafta da ciddi gelişme var. Muhtemelen önümüzdeki dönemde bazı üsler kapanacak, asker sayısı azaltılacak. Konsoloslukların kapanmaya başladığına dair haberler var. Amerika tam anlamıyla tasarrufa geçmiş durumda. Onun mimarı da bu Bessent denen beyefendi, Hazine Bakanı. Çünkü Amerika'nın durumunu sürdürülemez görüyor. Katılıyorum da Amerika'nın durumu sürdürülemez ve belki aslında bu acı reçeteye gerçekten çok ihtiyaçları vardı. Ama o acı reçetenin kısa vadede en azından hisse senetleri üzerindeki etkisi işte bizim istediğimiz yönde değil ve sanki daha devam edecek gibi. Sizlere uyarıyorum olabilecekler konusunda. En sonunda da bunu nasıl yönetmek gerekiyor ondan bahsedeceğiz. Çünkü piyasa düşüşlerini yönetmek kolay iş değil hakikaten. Öte yandan Çin'de bambaşka şeyler oluyor. Çin bir yandan teknoloji tarafından ne kadar ileri gittiğini bize gösteriyor. Her gün şovlar yapıyorlar. Ama ekonomilerin durumu hiç iyi değil. Dün enflasyon verisi geldi. Çin deflasyona girmiş durumda. Yani eksi enflasyon var. Vatandaş artık aynı ürünlere geçen seneki parayı bile ödemiyor, ödeyemiyor. Diyeceksiniz ki ne güzel işte ucuzluyor fiyatlar, öyle değil. Deflasyon bir ülke için iyi bir şey değildir. Çünkü deflasyon demek ekonomide yavaşlama var demektir. Çin'in şimdiye kadarki Ekonomik politikası temelde üreticiyi desteklemek şeklindeydi. Şimdi muhtemelen tüketicileri destekleyecekler. Amerika'nın yaptığı gibi burada ciddi bir para basımı gelecek gibi gözüküyor. Bütün haberler bu yönde. Zaten dün bundan dolayı Çin hazine kağıtlarında faizler çok yükseldi. Yani insanlar ne yapıyorlar şu anda Çin'de? Hazine kağıtlarını satıp onun yerine gidip daha riskli varlıklara, hisse senetlerine yönlenmeye başlamış durumdalar. Çünkü Çin para basacak, ekonomi büyüyecek. Bu durumda elimdeki hazine kağıdının faizi düşük kalabilir. Satayım ondan kurtulayım diyorlar. Çin'de de böyle bir gelişme var. Amerika'nın tam tersi her yönüyle. Amerika para basma ihtiyacını azaltmaya çalışıyor, tasarrufa gitmeye çalışıyor. Çin ise parayı bollaştırmaya çalışıyor. Çünkü Amerika'da enflasyon var, Çin'de deflasyon var. Çünkü Amerika'da dış ticaret açığı var, Çin'de dış ticaret fazlası var. Hepsi kendine göre dertli şeyler. Yani ekonomide böyle bir optimum durum olmuyor. Bu hafta önemli veri akışlarımız da var. En önemlisi tabii çarşamba günü gelecek enflasyon verisi. Çarşamba üfe, perşembe tüfe geliyor. Ortalık bir birbirine girer. Yarın JOLTS geliyor. Yani ne kadar yeni iş açıldı, yeni pozisyon açıldı. Yarın yine küçük şirketlerin ruh halini ölçen bir anketin sonucu geliyor. Bugün New York Fed'in enflasyon tahminleri geliyor. Amerika'nın bu arada on sekiz Mart'ta yine kapanma ihtimali var. Onu çözmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz her seferinde bunu yaşıyoruz. Devletin kapanması sorunu. Bütçe üzerine uzlaşamamaktan dolayı. Onunla ilgili tartışmalar da bu hafta olacak. Allah bize yardımcı olsun. Enflasyon konusunda yarın çok detaylı bir video sunacağım sizlere. Biraz tahminlerde bulunmaya çalışacağız. Tabii emin olmak zor. Detaylı bir analiz sunmaya çalışacağım. JOLTS özellikle Amerika'da ekonomik büyüme devam ediyor mu? Küçülme mi başladı, onu ölçecek. Küçük şirketlerin dünya görüşü çok önemli çünkü Trump yönetimi onları destekleyeceğini söylüyor. Peki onlar destekleniyormuş gibi hissediyorlar mı? Bütün bunları burada anlayacağız. Kişisel gelişime devam. Harika bir içerik üreticisini tavsiye edeceğim size. Dan Koe. Koe diye okunuyor herhalde diye tahmin ediyorum. YouTube kanalı da var, harikadır. Burada da müthiş bir makale yazmış Medium'da. Parayla ilgili sert gerçeklik, daha fazla ihtiyacınız var diye. Dan Koe bir yandan bir kişisel gelişimci ama daha ziyade aslında tek kişilik işler nasıl kurulur konusunda uzman. Harika bir YouTube kanalı var. Harika içerikler yazıyor Medium'da. Çok iyi de bir web sitesi var. Dan Koe'yi takip etmenizi tavsiye ederim. Bu içerik üyelere özel gözüküyor ama Dan Koe'nin eminim üyelere özel olmayan içeriği de vardır Medium'da. Onu okumanızı yine tavsiye ederim. Wired, Wired büyük bir Elon Musk ve Trump düşmanı, Doge is the deep state diye bir enteresan başlık atmışlar. Yani Amerika'da bu tasarrufları yönetmeye çalışan ekibin, Elon Musk'ın başında olduğu ekibin yeni derin devlet olduğunu iddia ediyorlar. Bununla ilgili ben de bugün enteresan bir içeriği paylaştım sevgili Discord üyeleriyle. Size gelin Discord'da istiyorsanız onu izleyin. Discord'da her sabah çok detaylı bir piyasa analizi yapıyoruz ve strateji belirlemeye çalışıyoruz. Bunu sıklaştırdık artık çünkü piyasalar çok hareketliler ve bir de beraber yönetmeye çalıştığımız bir portföy fikirlerimiz var. Onları her gün arkadaşlarla paylaşıyoruz. Eğer henüz gelip katılmadıysanız hemen katılın bence. Peki bu kadar haber akışı varken, bu kadar gürültü varken ne yapmak gerekiyor? Nasıl bir strateji çizmek lazım? Ben nasıl bir strateji izliyorum? Bu konuda harika bir makale var. What We Have Learned from one hundred fifty Years of Stock Market Crashes diye Morningstar'da son yüz elli yılda yaşanan piyasa çöküşlerinden ne öğrendik diye. Burada süper bir grafik ortaya koymuşlar. Burada bütün krizleri görüyorsunuz. Her krizde Borsa ne kadar geriye çekildi, ne kadar değer kaybetti, eski değerine geri gelmesi ne kadar sürdü gibi. Mesela burası bayağı acı olmuş. bin dokuz yüz yetmiş üçteki çok zor geri gelmiş. iki bin sekizdekinin geri gelmesi on yıla yakın alıyor. The Lost Decade, yani kaybolmuş on yıl diyorlar. Buna karşı Covid çok hızlı geri geldi. Burada farklı ayı piyasalarının performansını ölçmüşler ve çıkarımları şöyle. Eninde sonunda S and P beş yüz yukarı doğru gidiyor. Bunun bir sebebi Amerikan doları artıyor. Dolar arttıkça zaten S and P beş yüzün o kadar yukarı doğru gitmesini bekleriz. İkincisi şirketler işlerine bakmaya devam ediyorlar. Şu anda yaşanan bütün bu ekonomik gürültüde Nvidia mikroçiplerini üretmeye devam ediyor. Dün T S M C'den bir açıklama geldi. Çok iyi ilk iki ayı geçirdiklerine dair. Üretim devam ediyor. Yapay zeka gelişmeye devam ediyor. Dün yine hem Çin'den hem Amerika tarafından yapay zeka ile ilgili çok güzel gelişmeler dinledik. Yeni oyuncaklar gördük. İşte bir Manus A I diye yeni bir yapay zeka var. Ortalık onunla yıkılıyor. İnsanlar tüketmeye, üretmeye devam ediyorlar. Yani hayat devam ediyor ve piyasanın yaşadığı o panikler eninde sonunda telafi oluyor ve işinize bakıyorsunuz. Ama tabii bu süre uzuyorsa ve düşüş derinleşiyorsa canınız çok acıyor. Önlem olarak ne yapmak lazım? Bence portföyünüzü üç ayrı bölüme bölmek gerekiyor. Bu bölümlerden ilki kısa vadede ihtiyacınız olabilecek nakit. Yani kısa vadeden kastım altı ay, bir yıl, üç ay artık kendi servet durumunuza göre karar vermeniz lazım. Çocuğun okul parası, kiranız, borçlarınız, taksitleriniz, elektrik parası, su parası, bütün bunlar. Yani yaşamınızı sürdürmeye yetecek bir para. Onu bu dönemde iyice nakit tipi varlıklara doğru kaydırmak gerekiyor bence. En üst tarafta bir süper risk alacağınız ve sizi zenginleştirecek bölümün olması lazım. Bizim portföy öyle bir portföy mesela son iki yılda ama bu kadar servet etkisi yaratmasının bir ters yönü var. Riski de yüksek. Çünkü Palantir'i düşünün, altı dolardan yüz yirmi sekiz dolara gitti. E, yüz yirmi sekiz dolardan seksen dolara çekilince de o zaman ağlamayacaksınız. Bitcoin on altı bin dolardan, değil mi, geçen sene hatırlayın, yüz yedi bin dolara gitti. Oradan seksen bine düşünce pek ağlamayacaksınız. Ama bu dönemde buraya ayırdığınız parayı biraz küçültmek gerekebilir. Benim normalde paramın çoğu oradadır ama işte onu biraz küçültüyorum. Aşağı bölgeye biraz para kaydırıyorum. Yani yaşamımı sürdürmeyle ilgili nakitim daha rahat olsun istiyorum. Üst bölgeyi biraz küçültüyorum. Çünkü üst bölge çok büyükse bu sefer panik yapmaya ve en kötü durumdayken hisse satmaya başlayabilirsiniz. Bir de orta bölge var. Orta bölgede servetinizi koruma bölgesi. Daha güvenli varlıklarda duracağınız yerler. Ne bileyim mevduatta, Eurobondlarda, Amerika'da çok güvenli hisselerde, temettü hisselerinde durmanız gereken bölüm. Ben de orası hiç yoktur neredeyse. Belki biraz oraya da bir şeyler inşa etmek gerekebilir. Ve piyasaların gidişine göre bu üç ayrı dilimi büyütüp küçültmelisiniz. Mesela iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte en üst, en riskli bölümü çok büyüttüm ben. Yani bir iki aylık nakit, gerisinde her şey oradaydı. İşte orayı azıcık tabii daralttım. Günlük nakitimi biraz artırdım. Bir de kenara yine yukarıya yatırmak üzere biraz para ayırdım. Böyle yönetmelisiniz. Çünkü eninde sonunda hisseler toparlıyorlar. Hiçbir ayı piyasası sonsuza kadar sürmüyor. Şu an ayıya girmedik henüz bu arada. Çarşamba günü gelecek iyi bir enflasyon verisiyle işler değişebilir ama önlemli olmanın daha değerli olduğu bir bölgedeyiz şu anda. Ve bir yandan da portföyünüzü korumak için hedge yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bizim Discord grubunda bu konuda bolca eğitimler, örnekler var. O zaman kafanız rahat oluyor. Çünkü bu üçüne dengeli bir dağılımdaysanız piyasanın gidişatına göre E bir yandan da serbest nakit akışı üretebiliyorsunuz. Yani işiniz para kazanıyorsa o zaman aslında bütün bu düşüşler fırsat oluyorlar. Çünkü eninde sonunda borsanın yönü hep yukarı doğru. Tabii geçmiş geleceğin garantisi değil. Her zaman tedbirli olmakta fayda var ama benim görüşüm bu yönde. Bir de böyle dönemleri kendinizi daha iyi bir yatırımcı haline getirmek için kişisel gelişime ayırmanız lazım. Ne kadar iyi öğrenirseniz yatırımcılığı bu tip dönemleri daha kolay yönetirsiniz. Daha az zarar görürsünüz. Para kazanma fırsatları yakalayabilirsiniz. Önemlisi de geceleri biraz daha rahat uyursunuz.